Şimdi bunun birkaç faktörü var aslına bakarsanız. Sosyal faktörü var, ekonomik faktör var, teknolojik faktörler var. Bunların hepsi bir araya geldiğinde mağduriyet ciddi manada artmaya başlıyor. Bunu ifade edebiliriz, söyleyebiliriz. Bir kere şöyle söyleyelim. Dijital ortamın artış göstermesiyle birlikte artık hepimizin kişisel verileri, bilgileri internet ortamına sızdı. Bundan kaynaklı da kişilerle ilgili bilgi almak istediğinizde işte Telegram gibi, Dark Web gibi ortamlarda kişisel verilere, bilgilere erişebiliyorsunuz. Bundan kaynaklı da banka gibi arayabiliyorsunuz, hakim gibi arayabiliyorsunuz, savcı gibi arayabiliyorsunuz. Karşı tarafa güven vermiş oluyorsunuz. Kişisel bilgilerini, verilerini de elinizde tuttuğunuz için mağduriyet artmaya başlıyor. Kişiler de inanıyor. Ve özellikle belli yaş grubundaki insanlar noktasında burada ciddi bir risk söz konusu. Bir de artık biliyorsunuz fiziksel ortamdan ziyade sanal ortamda birçok faaliyetimizi gerçekleştirmeye başladık. Bankacılık orada, ticaret orada, alışveriş orada. Bundan kaynaklı da insanlar telefonlarla, artık tabletlerle, bilgisayarlarla daha fazla haşır neşir olmaya başladılar. Bu da ister istemez tabii ki artık fiziksel ortamda yan kesicilik, kapkaççılık, gasptan ziyade dijital ortamda varlıklarını sürdürmelerine neden oldu, sebebiyet verdi.
Kapkaç bilgisayara döndü, dijitale döndü.
Dijital kapkaç, dijital tırnakçılık, bunların hepsi açık söyleyeyim yani hani var, açık ve net bir şekilde söylemek gerekirse. Dolayısıyla burada tabii teknolojinin de bir şekilde devreye girdiğini görmekteyiz. Çünkü bu noktada özellikle internet ortamında, dijital ortamda VPN kullanarak kendilerini gizleyebilen kişiler söz konusu. Bunlar yurt dışından gerçekleştiriliyor zaten.
Şimdi devam edeceğiz ama tabii bu akşam bir psikologumuz var, bir de avukat, hukukçumuz var.
Hı hı. Evet.
Hem dava süreçlerini hem de arka planda insanların psikolojilerini nasıl inanıyorlar ve sonrasında yaşadıkları, yani intihara giden süreçlere kadar konuşacağız ama sen şey dedin, onu ben bir İsmail'e sorayım.
Hı hı.
Hani verilerimiz alındı. Sene neydi? Hani o bütün herkesin TC numaraları falan hepsi böyle
2021 miydi hocam?
2021 yılındaki, aynen 2021 yılındaki veri üzülerek söylemek gerekirse şu an internet şöyle
21'de. Nasıl gitti? Nasıl açıldı? Yani insanlar nasıl kaybetti o verileri?
söyleniyor. Özellikle bu bir sızdırılma meydana geldi. Bu sızdırılmadan kaynaklı da bu ele geçirilen veriler Discord gibi, Telegram gibi gruplarda ücreti mukabilinde satılabiliyor. Bunlar da 150 liradan başlıyor, işte 200 lira, 300 lira. Bunların içerisinde dediğim gibi e-devlet verileri de var. Bunların içerisinde işte dediğim gibi ilaç kullandığınız ilaçlar, e-nabız verileri, e-nabız bilgileri. Bunun dışında işte dediğim gibi adres bilgileri, telefon bilgileri, 2021 verileri.
Sene kaç dedin? 2021'de.
Hı hı.
Peki.
Tam pandeminin olduğu dönemler.
Evet.